Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Benim yarın misafirlerim var. Umre'den gelince hoş geldin diyen, hayırlı olsun diyen çok fazla oluyor. Bir de yeni gelindim. Yeni gelin evi görmeye de gelenler oluyor. Biz birazcık üst üste oldu bizimkiler. Güzel de oldu. Her iki hayırlı bir güzellik için geliyorlar. Ben de şimdi evi falan toparlayacağım. Dolaba o üçgen şeyden, börekten yapıp atmıştım, patatesli. Birazcık da bugün elmalı turta yapacağım. Elmaları kavurup buzluğa atmıştım. Onları da size göstereyim. Salih'in annesi bana çok fazla elma göndermişti. O elmalar da çürümesin, israf olmasın diye ben böyle elma hani içini hazırlayıp dolaba attım. Çok da güzel oluyor. Böyle çıkartıyorum. Kurabiyesini yapıp hemen pişiriyorum. Bugün onu da yapacağım. Ve bir de bugün eğer ki zamanım kalırsa şurada benim bir kiler dolabım var. Biraz dağınık, biraz toplu. Şöyle görebiliyorsunuz. Bunları toparlayacağız böyle. Bugün biraz evle geçecek. Ütü yapacağız. Yani evi toparlayacağım, silip süpüreceğim, temizleyeceğim ki yarın bana sadece yine evi süpürürüm, birazcık toz falan düşmüş olur. Çok az iş kalır. Bir de böyle bir salata yapmak istiyorum. Çaya gelecekler. Ne salatası yaparım inanın bilmiyorum. Evet, biz sabah kahvaltısı için güne başladık. Yumurta salatası yapacağım. Hemen akşamın salatasını da hallettim. Yoksa akşama salata yemiyoruz. Ve ben bunu çok dikkat ettim. Salatayı hazırlayınca yeniyor bu salata. Salih közde patlıcanı çok seviyor. Sevdiği için de böyle biber pardon.
Biber.
<laughs> Biberi çok seviyor ve sevdiği için de hemen şey yapalım dedik. Biber patlatalım. Bunun üstünde patlatınca hiçbir izi kalmıyor. Çok da güzel oluyor. Tam patlatmış biber gibi oluyor.
Öyle yani. Şimdi biz kahvaltımızı hazırlayıp yiyelim. Daha sonra yürüyüş, iş falan filan bizimle beraber günü takip edersiniz. Evet, benim tabağım bu şekilde. Yumurta salatası da burada. <laughs> Şunlar da düşmüş. Ben yeşil çay içiyorum yanında. Salih'te de pek bir şey yok aslında baktığımızda.
Pek bir şey yok.
Peynir, domates. Domatesin üstüne de kereviz, yoğurtlu kereviz döktü.
Aynen.
Bir tek Salih şunu yer muhtemelen. Ben de yersem bir dilim yerim.
Yani
Aynen. Onu da yürüyüşte yakarsın artık.
evde var diye mecbur yedik.
İsraf olmasın dedik.
İsraf olmasın diye.
O zaman kahvaltı. Evet, Salih bana kahve yaptı. <laughs> Çok şey bir beyimiz var, düşünceli.
Afiyet olsun, bal olsun.
Hep ben yapıyordum kahveleri. Bugün senden oldu.
Bugün de ben yapayım dedim.
<laughs> Ara öğün olarak böyle kahve içtim. Dibek kahvesi, sütlü değil. Yanına da 2-3 tane de hurma yerim. Akşama da salata ve şey yapacağım. Tavuk, fırında tavuk. Bir de ayran yaparım. Muhtemelen onu yeriz. Böyle güzel oluyor. Dibek kahvesi doyurucu oluyor.
Aynen.
Böyle şey olmuyor Salih'in dediği gibi. Filtre kahve birazcık böyle açlık bırakıyor.
Dibek.
Tansiyonunu biraz yükseltiyor gibi bir şey oluyor. Ama bu çok iyiymiş.
Ya ben filtre kahveyi sevmiyorum pek de. Bazen içiyorum şey olsun diye. Ne derler ona?
Uyku açsın, hızlandırsın.
Uyku açsın, uykumu kaçırsın diye ama benim bünyede uyku kaçırmıyor.
Hı hı.
Çay kahve içsem de uyku kaçmıyor.
Hı hı. Bende de öyle ya, kaçmıyor.
Dibek kahvenin içinde bazı şeyler var. Kakao, kanola mı, kakule mi bir şey vardı ya.
Hı hı.
Neydi o?
Yağ mı? Kanola yağ.
Yok, başka bir şey de.
Kakule olabilir.
Bir bitki var.
Hı hı.
Tokluk hissi veriyor, baş ağrısını gideriyor. İşte sindirimi düzenliyor falan diye bayağı bir faydası var dibeğin. Bayağı da faydalı.
Evet. Hoşuma gitti. Ben de birkaç gündür böyle dibek içiyorum açıkçası.
Hafif yağlı bir tadı var değil mi?
Hı hı.
Hafif yağlı bir tadı var.
Bir de tok tutuyor.
Tok tutuyor aynen. Yanında da hurma.
Aynen. O fazla değil, 3 tane ya da 2 tane. Bir tane tekli sayıyoruz biz.
Yaş hurma. Aynen.
Bir de çok küçük yani, hurmalar büyük değil.
Hı hı. Bu hurmalar da Mekke'den aldığımız hurmalar. Daha bitmedi herhalde.
Mekke'den değil mi? Daha bitmedi.
Aynen.
Aynen. Bir de iş yapıyoruz öyle.
Hı hı.
O zaman bize afiyet olsun.
Herkese merhabalar. Şimdi yürüyüşe çıkıyoruz beraber.
Evet.
Uzun bir yürüyüş olacak değil mi?
Bayağı uzun. Herhalde 4, 5, 8, 9 kilometre.
8 kilometre toplam.
Biz tam video çekerken asansöre birileri girdi.
Evet.
Kesmek durumunda kaldık. Bizim sitenin yanında şöyle küçük bir ev var.
Gecekondu.
Yani gecekondu tarzı. Ve burada da tavuklar var. Buradan geçince köy aklıma geliyor sürekli.
Şehirle köy yan yana burada. Köy hayatı, şehir hayatı yan yana.
Evet. Ya aslında ben de böyle bir ev istiyorum, tek katlı ama yapışık tarzda bir ev değil.
Hı hı.
İsteğim daha böyle bahçesi tamamen bana ait. Daha free takılabileceğim. Yan taraftan birinin gördü mü görmedi mi derdi olmadan.
Evet.
Buradan mı gidelim?
Bura çamur, buradan gitmeyelim ya.
Ama daha bu kolay değil mi?
Baksana. Yok kolay da çamur yani. Boşuna ayağımızı kirletmeyelim.
Sadece burası mı çamur ki?
Evet. Burada
Yok, her yer göl olmuş.
şehir hayatı, köy hayatı. Köy değil aslında burada işte.
Anlık bir kesit var.
Değil mi?
Aslında köymüş burası.
Gecekondu. Köy değil ya. Gecekondu, millet gelmiş zamanında gecekondu yapmış buraya.
Evet.
Hani hakiki bir köy değil.
Anında bir kesit var mesela. Şehir hayatından.
Evet.
Burası küçücük bir yol kesiyor bu yolda.
<clears throat> Aynen öyle.
Sitenin içinde niye yürümüyoruz? Sitenin içinde sıkılıyoruz.
Evet, hep aynı yerlere dön dön.
Evet.
Sıkılıyor insan.
Dedik biraz böyle açılalım.
Bir de zamanımız vardı. Bugün biraz uzun bir yürüyüş olacak.
Evet.
Ve biz evet evimizin önündeki araziye hiç yürüyerek gitmemiştik.
8 kilometre değil mi? Hı hı.
Böylelikle güzel bir deneyim olacak gibi.
Aynen.
Köpekler var mıdır sence?
Bence yoktur ya.
Köpekler sıkıntı bak, bu kadar hep köpek.
Salih köpekten korkuyor.
Yok korkmuyorum da küçükken korkutmuşlardı beni.
Yüzünü göstermiyor.
Küçükken korkutmuşlardı beni.
Hı hı.
O yüzden pek tanımadığım köpeğe yanaşmak istemiyorum.
Niye korkuttular seni küçükken?
Ne bileyim, korkuttular. Köpek korkuttu, insan değil.
Ha.
Aha. Öyle yani.
Tamam o zaman biz yine yolda devam edelim.
Biz yine devam ediyoruz. <clears throat> Arkadaşlar buradan yürürken birçok kuş türüne rastladık.
Evet.
Hatta şahin, atmaca falan da var burada. Değişik kuş türleri var. Garip, şehrin ortasında. Bir de şurada leyleklere rastladık. Bakın yuva yapmışlar elektrik direğinin üstüne. İki tane leylek. Çok garip. Çok hoşumuza gitti yani şehrin içinde böyle leylekleri görmek.
Yuvalarını yapmışlar. Herhalde
Köylerde daha çok belli olur ya.
köylerde çok var da işte buralarda yok. Burada görmek de biraz mutlu etti açıkçası. Göç mü edecekler, ne yapacaklar kim bilir.
Belki buraya göç ettiler. Yaz geliyor ya.
Bura yaz geliyor, evet, bu tarafa doğru göç etmiş olabilirler.
Çünkü yazın geliyor buralar yapılar.
Ama burada uzun süre kalmazlar gibime geliyor. Çünkü pek yiyecek bulamazlar burada. Bakalım. Yolculuğa devam.
Şey bu hani internette satılan pampaslar acaba bu pampas mı ki? Bir an sormak istedim. Siz daha iyi bilirsiniz. Eğer öyleyse almama hiç gerek yok. Buradan toplarım. Evet, biz yürüye yürüye harikalar diyarına geldik.
Evet. Çok güzel.
Son bir karar alıp
Sessizlik.
nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Annemlere. <laughs> Çok özledim ya. Bugün annemleri özledim ben.
Çok özlemiş.
Aynen. Sabah kalkıyorum babamı özledim.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben annemi özledim. Annemi görmedim.
Gören de sanki şey zannedecek.
Aynen. Uzun zamandır görmedi.
Farklı şehirde yaşıyor zannedecek.
Aynen. Ama öyle oluyormuş. Şimdi kalkalım. O kadar güzel böyle kuş cıvıltıları var ki. Çok güzel. Bahar dalları yani o küçük tomurcuklanmalar. İşte bunlara ne deniyordu Salih? Allah'ın güzelliklerini görmeye ne deniyordu o işe?
Ne <coughs> Tefekkür etmek mi?
Tefekkür edin. Şu an tefekkür ediyoruz bol bol. Evet, tüm güzellikleri Salih Bey oturuyor.
Yeşillikler.
Tüm güzelliklere tefekkür ediyoruz.
Evet.
Elhamdülillah.
Sessiz sakin bir ortam.
Ama güzel ya yine de.
Güzel tabii ki. Niye güzel olmasın?
Ütüyü yaptım. Evi, bulaşıkları da toparladım. Şimdi birazcık oturdum ve Salih film izlerken Salih burada karşımda yatıyor. Diyorum ki keşke diyorum ben erkek olsaydım da sen kadın olsaydın. Sen temizlik yaparken ben burada film keyfi yapardım. Gerçekten kadınların hakkı ödenmiyor. Niye?
Evet.
Değil mi?
Öyle. Kadınlarımız baş tacı.
Sonra da bir kadına çiçek almaya zor sunurlar.
<laughs> Bizim orada öyle derler ama. Yozgat'ta öyle demiyorlar mı? Zor sunurlar. Zorlanırlar demek istiyorlar yani. Öyle. Havada birazcık böyle bulutlu. Sevmediğim havalar. Ben yazı seviyorum. Yani bu sevdiğim havalar ama iş varken hayır. Ben masayı hazırladım. Salata vardı. Zaten sabahtan yaptım salatayı. Böyle azıcık turşu koyduk. Ben bu biber turşusunu çok seviyorum. Annemin yaptığı şey vardı bir de. Çorba vardı. Tavuk çorbası. Herkes bunu kremalı sanıyor ama maalesef bu kremasız çorba. Tavuğum var. Bu kadar. Evet, şimdi elmalı kurabiye yapacağım yarın gelen misafirlerim için. İçine bir tane 250 gram tereyağı kattım. Ve bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı buğday nişastası, 4 su bardağı da normal un koyacağım. Diğer içine bir yumurta, bir tane şekerli vanilin kabartma tozu, yarım çay bardağı süt, 2 tane çorba kaşığı da yoğurt koyacağım. Tarifinin şeylerini sizlere, malzemelerini aşağıda paylaşırım. Şimdi buralara 5 tane çizik uzunlamasına ben farklı bir çeşit yapacağım. Aslında şekil şöyle 5 tane çizik attım. Daha sonra elmalı iç harcından koydum. Şöyle. Şunu şöyle hafif yukarı yapayım. Sonra yavaşça bunu böyle yuvarlıyoruz. Daha sonra şöyle oval yapıp böyle bir şekil oluşuyor. Ben kendi şeyimden vazgeçmeyeyim, bildiğim yoldan. Onu hiç beğenemedim. Ben yapamadım daha doğrusu. Böyle bir çeşit yapacağım. Hani normal. Bunlardan buzluğa da atacağım. Yarınki misafirlere de kalacak. Artık Ramazan'da bol bol götürürüz. Salih Bey de bu Victorinox'tan aldığım bıçağın ucunu görüyorsunuz ki mahvetmiş. Yani erkeklere bıçak vermeyin. Bu mutfağa sokmayalım bence. <laughs> Yani hemen bir tane de buzluğa attım böyle. Bu şekilde buzluğa atıyorum. Dışına da streç film yapıp hiçbir şey olmuyor. Hiçbir koku olmuyor. Bunları da yarın anlık bir misafirde çıkartıp hemen <laughs> şey yaparım.
Pişiririm. Bu şekilde atıyorum ben. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Çok çok yapıp buzdolabına da böyle güzel olabilir. Aralarına şöyle minik minik şeyler koydum. Yağlı kağıtlar koydum ki yapışmasın birbirine diye. Yani sizlere de örnek olsun. Hani böyle fazla yaptığınız şeylerde buzluğa da birer tane böyle paketler atarsınız.